Merhaba arkadaşlar. Devletçilik ilkesinden kısaca bahsetmek istiyorum. Devletçilik ilkesi deyince aklımıza ilk beş yıllık kalkınma planı gelecek. bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında devlet ekonomiye el koyacak, fabrikalar açacak, teknik eleman yetiştirecek, teknik okullar, meslek liseleri açacak, ziraat enstitüleri açacak, ziraat elemanı yetiştirmek için ziraat alanında, e, fabrikalar açacak. Sümerbank, e, Nazilli'de, e, dokuma fabrikası, yine Kayseri'de dokuma fabrikası, pamuklu dokuma, e, Konya Ereğli'de pamuklu dokuma fabrikaları açılacak. Paşabahçe cam şişe fabrikası açılacak. Karadeniz Ereğlisi demir çelik fabrikası açılacak. E, ikinci beş yıllık kalkınma planı bin dokuz yüz otuz sekizde hazırlanacak ama İkinci Dünya Savaşı nedeniyle ikinci beş yıllık kalkınma planı, e, uygulanamayacak. Peki neden devletçiliğe geçildi? bin dokuz yüz yirmi üç yılında birinci Lozan'la ikinci Lozan konferansları arasında İzmir'de Kazım Karabekir başkanlığında İzmir Milli İktisat Kongresi toplandı. Burada milli ekonomi ilkesi kabul edildi. Yani ekonomik olarak bağımsız olma ilkesi. Bunu özel sektör eliyle sağlamaya çalıştık. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Teşviki Sanayi Kanunu çıkarıp, e, özel sektöre kredi imkanlarını artırılmasına rağmen bin dokuz yüz otuz üçe gelindiğinde özel sektör eliyle milli ekonominin kurulamayacağı anlaşıldı ve devlet ekonomiye el koydu. Peki neden özel sektör eliyle, e, bir milli ekonomi, fabrikalaşma sağlayamadık, sanayileşme? Çünkü teknik eleman eksikliği vardı, çünkü sermaye yetersizdi, çünkü özel sektörün elindeki, e, e, ürettiği malın miktarı ve çeşidi kısıtlıydı. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı Türk ekonomisini de olumsuz yönde etkilemişti. Bu nedenle özel sektörün elinin yetişmediği, kolunun uzanmadığı alanlarda devlet ekonomiye el koyarak, e, fabrikalaşmaya gitti. Teknik eleman ihtiyacını karşılamaya çalıştı. E, buna biz devletçilik diyoruz. Parantezinde karma ekonomi diyoruz. Yani özel sektör var ama özel sektörün olmadığı yerde devlet ekonomide lokomotif olarak görev yapmakta.